İlk önce şuradan e, başlayacağız. Burada bizimle olan e, dostlarımıza neden çok e, küfür yiyorum ve yediğim küfürlerin sonucunda neden küfür edenler arazi oluyor, onu e, size birazdan göstereceğim. Meral Akşener altılı Masa'da olduğu sürede bir oyunun tarafıydı ve bu oyunun e, temel meselesi şuydu. Dersimli, Alevi olan e, Kemal Kılıçdaroğlu'nu e, Trabzonlu bir müteahhit olan, müteahhitin oğlu olan aynı zamanda Ekrem İmamoğlu e, ile birlikte ve eğer o olmazsa Mansur Bey ile birlikte engellemek ve devletini korumak güdüsüyle o masaya oturmuştu. İlk baştan itibaren Meral Akşener'le Ekrem İmamoğlu yan yanaydı. Ekrem İmamoğlu bir saniye olsun C H P'li olmadı, bir saniye olsun C H P'li olmadı. Kafasında hep ANAP vardı. Daha önce Adalet ve Kalkınma Partisi'nden e, belediye başkan adayı olmak istemişti. Başaramayınca dümeni buraya kırdı. Herhangi bir siyasi ahlakı, herhangi bir siyasi rotası yoktu. Aynı şey Meral Akşener için doksanlı yılların karanlık ismi, e, ölümlerin, faili meçhullerin, o dönemde Tansu Çiller'in sağ kolu olarak ortaya çıkan ve ve bugün söyleniyor ama ben çok daha önceden bunu Sky Türk Televizyon zamanında da söylemiştim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluşunda görev yapan, aslında kurucusu sayılan ama resmi görev almayan bir Meral Akşener'den söz ediyoruz. Yani Meral Akşener kim? Faşizme hizmet etmiş, e, D Y P döneminde karanlık işlere karışmış, Kürt düşmanlığı yapmış, katledilmelerde rolü olan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin en önemli isimlerinden birisi. Bunun altını çiziyorum. Altılı Masa'ya gelişi de Devlet Bahçeli ile ihtilafa düştüğü için Kemal Bey'in onu ve partisini meclise taşıması ve ondan sonra sözüm ona, ona bir biçimliyle vefa borcu olduğunu söylemesi. Şunun altını çizmek istiyorum. Recai, şunun altını çizmek istiyorum. Dobi bağırıyor da. E, şunun altını çizmek istiyorum burada hepinize. Akşener, Akşener aslında Ekrem İmamoğlu ile bir ikili olarak, bir çete olarak sahaya çıktı ve adım adım ilerlediler. Altını çiziyorum. Akşener ve Ekrem İmamoğlu bir çete. Bu çetenin hedefi Ekrem İmamoğlu'nu mümkünse Cumhurbaşkanı adayı yapmak ama birinci görevi Kemal Kılıçdaroğlu'nu kenara atmak. Neden? Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu Dersimli, Kemal Kılıçdaroğlu Alevi. Yani devletin bir Dersimli'ye, bir Alevi'ye anahtarı vermesi mümkün değil. Muharrem Bey'in çok daha önceden söylediği şey şuydu. Dedi ki Cumhuriyet Halk Partisi lideri eğer potansiyel bir cumhurbaşkanı adayı olarak ortaya çıkmıyorsa genel başkan olmaması lazım. Kemal Kılıçdaroğlu bu sözü içine sindirememişti. Ve ne pahasına olursa olsun Cumhurbaşkanı adayı olacağını söylemişti. Ve bütün anketlerde önce Ekrem İmamoğlu, sonra e, şey Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve sonunda da Kemal Akş- e, Kemal Akşener diyorum, Allah söyletmiyordur umarım. E, Kemal Kılıçdaroğlu e, Cumhurbaşkanını geçmeye başladı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Cumhurbaşkanı'yla beş yedi puan arasında bir fark oluştuğunu herkes ama herkes biliyor. Dolayısıyla bu bilgiler Ekrem Bey'in eline de Meral Akşener'in eline de gitmişti. Yani eğer ortaya bir tezgah kurulmasaydı, bakın ortaya bir tezgah kurulmasaydı Kemal Kılıçdaroğlu ayın on dördünde Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olacaktı. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'nun tezi neydi? Bir parlamenter sisteme dönmek. İki, beşli çete, sadat gibi organizasyonlara karşı çıkmak. Peki beşli çeteye karşı çıkacağım dediğinde ilk cevap kimden geldi? İlk cevap Meral Akşener'in partisindeki ekonomiden sorumlu olan kimseler başta olmak üzere bütün yetkili makamlardan geldi. Olmaz öyle şey dediler. Neydi bu olmaz öyle şey dedikleri? Onun da altını çizelim. Şuydu: kapitalizmin ne türlü olursa olsun, bunu ilk Uğur Poyraz dile getirdi. Ne tür olursa olsun kapitalizmin mutlaka ve mutlaka ve her koşulda işlemesi gerektiğiydi. Yani sermaye açısından görev yapıyorlardı. Sadat da Meral Akşener'in çok iyi bildiği bir kurumdu. Meral Akşener zaten o masadayken Ekrem kardeşiyle birlikte, bunun altını çiziyorum, Ekrem kardeşiyle birlikte zaten görüşüyordu. Şimdi bunun ipuçlarını daha sonra hep beraber gördük. Ama size çok iyi bildiğim bir şey söyleyeyim. Özellikle gün gelecek, bence artık belki de konuşma zamanı geldi. Canan'a gel yayına çık diyorum ama demiyor. Canan Kaftancıoğlu büyük bir tuzağı geç de olsa görmüştü. Kemal Kılıçdaroğlu'nun yakın çevresinde yapılan bir organizasyonla Kemal Kılıçdaroğlu'nun Meral Akşener ve Ekrem İmamoğlu'nun yaptığı üç kağıttan haberi olmaması için bir organizasyon yapıldı. Aslında bunun sinyalini e, Kemal Kılıçdaroğlu ya benimlesiniz ya değilsiniz falan gibi söylemeye başladı. Bunu herkes partisine söylüyor e, diye düşündü ama aslında Meral Akşener'e ve aslında e, Ekrem İmamoğlu'na da dolaylı olarak söylüyordu. Kılıçdaroğlu'nun en büyük hatası, ben nasıl olsa genel başkanım, Ekrem'in gücü yetmez onu hallederim, Meral de benden kopamaz düşüncesiydi. Oysa ki Ekrem Türkiye'nin en tehlikeli ismi. Neden? Koç ailesi başta olmak üzere Türkiye'deki bütün sermaye grupları ve ardından uluslararası bütün organizasyonla birlikte zaten bu rüzgarı almıştı. Ve Meral Akşener de onunla birlikte yeni bir projenin parçası olacaktı. Geçmişte Cumhurbaşkanı adayı olduğu için itibarını kaybetmiş olan Meral Akşener bir de aday olamıyordu. Ama Ekrem'in elinden tutup devletin adamı olarak onu e, devletin içindeki sistemle tanıştırdı.
Devlet, yani Erdoğan Ekrem'den hoşlanmıyor çünkü Ekrem'in geleceğe gideceğini biliyordu. Neden? Ekrem eşittir Erdoğan. Dolayısıyla iki taraflı oynayan Meral Akşener bir taraftan mekik diploması gibi hem Cumhur İttifakı ile temasını sürdürdü hem de Ekrem'i, kardeşini hazırladı. Bunun altını çizeyim. Meral Akşener'in buradaki görevi Cumhuriyet Halk Partisi'ni e, şeyi Kemal Kılıçdaroğlu'nu kenara atarak ıslah etmek, Ekrem'in emrine vermek ve birlikte bir Türkiye kurmak idi. Bu sırada Kemal Kılıçdaroğlu Meral Akşener'in üzerinde hakim olduğunu, Ekrem'e hakim olduğunu zannediyordu. Fakat iş Türkiye'de ilk defa Ekrem İmamoğlu'nun ceza aldığı gün, ceza aldığı gün ortaya çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, yakınında bulunan Selin Sayek Böke, Kemal Kılıçdaroğlu'nun güvendiği bir isim olarak onu Almanya'ya götürmek için e, ikna etti. Selin Sayek Böke'nin zaten Ekrem İmamoğlu ile kanka olduğunu sonradan öğrendik ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu aptal, beceriksiz durumuna düşürmek istediler. Ve Kemal Kılıçdaroğlu Almanya'dayken Ekrem İmamoğlu'nun meselesi açıklandı. İmamoğlu'nun yanına ilk defa koşarak giden Meral ablası oldu. Ve basın halkla ilişkiler hemen bunu servis etti. Yüzlerindeki gülümseyen ifade Kemal Kılıçdaroğlu'nu çöpe atmak, Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasi hayatını bitirdik, oh rahat ettik ifadesiydi. Ve nitekim orada Canan Kaftancıoğlu, Canan Kaftancıoğlu beş karış suratla durdu. Ali hatırlatıyor, Meral Akşener Ankara'dan yola çıktım geliyorum dedi. O sırada e, gazeteciler kanalıyla Kılıçdaroğlu'na ya İstanbul'da böyle böyle olaylar var, miting düzenlenecek dendi. Kılıçdaroğlu İstanbul'u aradı. İstanbul'u aradığında Canan Kaftancıoğlu'na dedi ki bu mitingi yapmayın, beni bekleyin. E, Akşener ve İmamoğlu ise Kılıçdaroğlu'nu aciz, beceriksiz ve aptal durumuna düşürmek için hızlıca organize olarak birer halk kahramanı gibi çıktılar ve orada temel manifestoyu açıkladılar. Tıpkı, tıpkı her şey güzel olacak dendiği gibi, kolları kıvırdığı gibi. Akşener ve İmamoğlu arasındaki projenin temeli İmamoğlu'na Akşener orta yapacak, sen aday ol diyecek, İmamoğlu da aday olacak, Akşener'le İmamoğlu Türkiye'yi yönetecek. Proje buydu. Ve bunun üzerinden Beşli Çete zaten hem İmamoğlu ile hem Akşener'le kanka olduğu için Beşli Çete de bu tarafa destek verecek. Beşli Çete'nin dışında olan, dikkatini çekiyorum tekrar, Koç ailesi, Koç ailesi bu işte oyun kurucu. Koç ailesi Meral Akşener'e ve görev verdi. Ekrem İmamoğlu'na da görev verdi. Doğrudan bu görevler verilmez. Ancak sonrasında Ömer Koç'un Ekrem İmamoğlu'yla kankalığı. Ya Ömer Koç olağanüstü bir entelektüel. Normalde Ekrem İmamoğlu'yla oturup çay bile içmez. Ekrem İmamoğlu bildiğiniz beşinci sınıf bir müteahhit. Yani beşinci sınıf müteahhit derken bildiğiniz anlamda. Alalım, verelim, ablacım, canım, cicim. <laughs> Ömer Koç burnu düşse eğilip almaz. Belki Ali Koç yapar da e, Rahmi Koç da öyle.
Fakat mecbur kaldılar Ekrem'e. Çünkü neden? Ekrem Tayyip Erdoğan'ın bir modeli. Dolayısıyla Tayyip'i devirip Ekrem'i getirelim projesi böyle örgütlendi. Bu işin içinde tüsiad da var, İngiliz Büyükelçiliği de var, Amerika'da var ve o sırada e, şey Akşener tayfası seçilecek aday diye bir kampanyaya başladılar. Seçilecek aday kampanyası ol, olduğu zaman tersten de e, okumak mümkündü. Kemal Kılıçdaroğlu seçilemeyecek aday. Seçilecek aday ne? Ekrem Bey. Eğer Ekrem'de bir problem olursa Mansur'a gidilecekti. Ama Mansur bu işlerin dışındaydı. Çünkü Mansur önemli bir figür değil. Mansur hem eski faşist, hem konuşmayı beceremiyor, hem de Ankara'da o kadar çok dar kadroculuk yapıyor ki şu anda gözler onun üzerinde olduğu için ortaya çıkmıyor. Oysa ki Mansur'un kadrolarında her tarafta faşist kaynıyor. Bütün Ankara. Yani Ankara'ya baktığınız zaman Melih Gökçek'in o rezil yönetiminden sonra Mansur Bey'in ağırbaşlı, aklı başında, Ankaralıların sevdiği ama faşist kadroların olduğu bir tane bile C H P'li çalışmıyor Ankara'da. Ve size başka bir şey daha söyleyeyim. Gidip e, mesela Gökhan Günaydın'a sorsanız, e, tık tık kapıyı çalsınız ya da başkalarına Mansur Bey'in Ankara'da taş üstüne taş koymadığını söyleyecektir. E, parti içinde Mansur Bey doğal olarak sevilmiyor. Ama bu tarafa e, döndüğümüz zaman Ekrem Bey'in elindeki bütün araştırmalar Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanacağını söylüyor. Ekrem Bey turnelere çıkıyor. Ekrem Bey e, her tarafta popüler olmaya devam ediyordu. Ve Meral Hanım artık benim şansım yok ama Ekrem'le birlikte ben Türkiye yönetirim diyordu. Tablo bu.